Bazen aradığımızı bulmanın bedeli onun dışında kalan herkesi kaybetmek olur. Yalnız kalmışsındır ama onunla kendinizi kalabalık hissettiğiniz için bu yalnızlığı önemsemiyorsunuzdur. Kader bu ya işte. Günün birinde o çok sevdiğiniz ve uğruna kendinizden geçtiğiniz sizi terk eder. Ve gerçek yalnızlık işte o zaman başlar. Hem o yoktur, hem onun gidişiyle götürdükleri. Onun gidişiyle yok olanlar olmadığı gibi onun gidişiyle kaybettikleriniz de zaten yoktur. Dilinizde tek bir sitem kalır. Aşk, sen hariç her şeyi ve herkesi kaybetmeye değer derdim ama ben bu aşkta en çok seni kaybettim. O gidince onunla yaşarken çok da hissedemediğiniz bir duyguyu fark edersiniz. Mutluluk. Mutluymuşum, bilmiyordum dersiniz. Artık söyleyecek hiçbir şeyiniz kalmamıştır. Bu yüzden yazmaya başlarsınız. Yazmak içinizi başkalarına göstermektir. Onu düşünerek yazdıklarınızı başkaları başkalarını düşünerek okur ama. Aslında aranızda fark etmeden derinleşen uçurum çok çok önce mesafe almaya başlamıştır. Ama severken mesafeleri fark etmez insan. Aşka inananla inanmayan aynı kaldırımda yan yana yürürken bile adımları tutmaz birbirini. Çünkü siz anlayamazsınız, göremezsiniz. Çünkü aşk kör etmiştir gözlerinizi. Siz sahip olamamışsınızdır. O ait. Bir insanı en çok sevdiği güzelleştirir ve bir güzelliği en çabuk zamansız gidenler soldurur. Yaşadıklarınızı sorgulamaya başlarsınız ardından. En çok onda ne kadar olmadığınızı merak edersiniz. Sendeki varlığımı sorgulamak değil niyetim. Sende ne kadar yoktum, odur benim derdim. Hiç kadar bile mi diye başlayan sitemli bir soruya dönüşür her gününüz. Az veya çok sevilmek değil, boşu boşuna sevmek yıkmıştır sizi. Sevginize verilmeyen karşılık değil, o sevgiye verilmeyen değerdir sizi asıl üzen. Yine de bir olmazın olmasına duyulan inançla beklersiniz. Kendinizi geç de olsa bir gün döneceğine inandırırsınız. Gerekçeniz hep aynıdır. Onu sizden daha iyi kimsenin sevemeyeceğini düşünürsünüz. Dönmene daha çok var biliyorum, bıraktığın yalnızlıkla oyalanıyorum deseniz de aslında ikinizin yalnızlığı aynı değildir. Ona huzur, size ceza verir. Umudunuz hep yarındadır.
Tıpkı dün de olduğu gibi. Yıllar gider, yollar kalır, o gelmez. Sabahları uyandığınızda kalbiniz acır. Çünkü o yine yoktur. Aslında kalbinizi asıl acıtan yeni günün size getirmedikleri değil, sizden götürdükleridir. Boğazınıza takılır cümleler. Kimseye günaydın diyemezsiniz. Eskisinden daha az konuşur, daha çok susarsınız. Ve bir suskunluk ancak bu kadar sızlatabilir kelimelerinizi. İçinizdeki cevapsızlığın en derin sorusu durur dilinizde. Ve siz hiç öğrenemezsiniz dışı nasırlaşmış kalplerin içinde kimlerin attığını. Eğer aynı şehirde yaşıyorsanız geçmiş bir türlü geçmiş olmaz. Hayır, şehir onu hatırlatmaz. Şehir zaten onun yokluğudur. Unutmaya çabalarsınız sonra. İnsan unutarak tutunabilir mi? Bir yokluk nasıl yok olur ki? Yalvarırsınız her gün. Sevmedin bari gel içimi topla. Bir enkazdan geriye ne kaldıysa diye. Kimseyi sokmazsınız hayatınıza uzunca bir süre. Ayrılmış ama bitirememişse insan nasıl başlayabilir ki yeni bir ilişkiye? Şarkılara sığınırsınız. İnsan terk edilince bütün ayrılık şarkılarının kendisi için yazılmış olduğunu zanneder. Daha önce fark etmeden dinlediğiniz sözlerin nasıl da sizin bugünkü duygularınızla örtüştüğüne şaşarsınız. Nasıl fark etmemişim bu şarkıyı dersiniz. Yokluğunun bekçiliğini yaparsınız, ölümden siperler kazarak ömrünüze. Ve şarkılar da susar günü geldiğinde. Acı sessizleşir iyice. Acı sessiz bir dildir ve her sessizlik acı çektirir. Daha önce ölmemişsinizdir ama sadece hayata küçük bir ara vermişsinizdir. Çok sonra alışırsınız varlığından bağımsız yokluğuyla yaşamaya. Aslında unutmak sadece onu unutmak olsaydı belki daha kolaydı işiniz. Ama unutmak onunla gidenleri de onunla birlikte göndermek zorunda kalmak olduğu için bu kadar zor geliyordur işte size. İnsan nelere alışmaz ki? Bu kadar çok sevmenin karşı tarafa ağır gelen yükü size ödettiriyordur. Bu kadar çok sevmenin karşı tarafa ağır gelen yükü size ödettiriliyordur. Ve bu tür hatalar insana sevmemeyi değil, nasıl sevmesi gerektiğini öğretiyordur. Sonunda hayat bize gidenlerin niçin dönmediğiyle değil, neden gittiğiyle ilgilenmemiz gerektiğini öğretir. Belki kader bir gün karşınıza teninize dokunmadan ruhunuzu okşayabilen birini çıkarır. Dilerim çıkarır.
Bir gün o kişi karşınıza çıkarsa ona sadece şunu söyleyin. Beni sevmeye yaralarımdan ve hatalarımdan başla. Ben onlarla barışığım, senin ekleyeceklerini de sevmeye hazırım. Ona kendisinden önceki yaralarınızı bir masal gibi anlatın. Çünkü ne kadar soyunursak soyunalım, bazı yaralar gözle görünmüyor. Unutmayın ve geriye dönüp bakın. Sizin gidenleri tamamlamak uğruna yarım bıraktıklarınız var. Böyle çok ağladınız. Şimdi müsait bir aşkta gülecek var.